Amazon'dan mağazanızı açtınız, ürünlerinizi listelediniz ama hala sipariş alamıyor musunuz? Bu durum yeni başlayan birçok satıcının yaşadığı bir problem. Peki bu ilk siparişi nasıl alırsınız? İşte bugün sizlere ilk siparişi hızlıca almanız için beş etkili yol anlatacağım. Hazırsanız hemen videoya geçelim. İlk olarak doğru ürün seçimi. İlk siparişi almanın en önemli adımı doğru ürün seçmektir. Yalnızca popüler ürünlere odaklanmak yeterli olmaz. Rekabetin düşük olduğu ve hızlı teslim edilebilecek ürünleri seçmelisiniz. Buy box'ınız yoksa buy box kazananı olmayan ürünlere odaklanın. Bu ürünlerde rekabet daha azdır ve sipariş alma ihtimaliniz artar. Eğer buy box'ınız varsa rekabet edebileceğiniz ürünlere yönelin. Satıcıları kontrol edin ve rekabet edebileceğiniz satıcılarla aynı listelerde bulunun. Ayrıca stok durumu yüksek ürünleri listeleyin ki sipariş geldiğinde hızlıca karşılayabilirsiniz. İkinci bir durum rekabetçi fiyatlandırma. İlk siparişlerde rakiplerden bir adım önde olmak için fiyatlandırma çok önemlidir. Fiyatı aşırı düşük belirlemek yerine piyasadaki ortalama fiyatlara yakın ama biraz daha uygun bir fiyat belirlemelisiniz. Eğer bir yazılım kullanıyorsanız fiyatlandırmayı doğru yönetmek için stratejinizi belirleyin. Buy box'ınız varsa buy box'a odaklı, buy box'ınız yoksa lowest'a odaklı bir fiyatlandırma yaparak rekabet avantajı sağlayabilirsiniz. Bu şekilde kar marjınızı koruyarak ilk siparişinizi hızlıca alabilirsiniz. Üçüncü bir kısım teslimat süresini güncelleme. Müşterileriniz için hızlı teslimat her zaman önceliklidir. Zaten müşterileriniz bu yüzden Amazon'u kullanıyor. Teslimat süreniz ne kadar kısa görünürse sipariş alma ihtimaliniz o kadar artar. Teslimat sürenizi iyi analiz edin. Eğer ürünleriniz vaat ettiğinizden daha kısa sürede teslim ediyorsanız teslimat sürenizi kısaltın. Böylece hızlı teslimat avantajıyla rakiplerinizden önüne geçebilir ve satışlarınızı arttırabilirsiniz. Dördüncü maddemiz rekabet ettiğiniz satıcıların analizlerini yapın. Doğru satıcılarla rekabet etmek sipariş alma ihtimalinizi doğrudan etkiler. Yanlış listelere girerseniz buy box alma şansınız düşer ve sipariş almanız zorlaşır. Rakip satıcıların fiyatlarını, teslimat sürelerini ve performanslarını inceleyin. Rekabet edebileceğiniz listeleri belirleyin ve bu listelere odaklanın. Satış analizi yapmadan rastgele ürün listelerine girmek uzun vadede size zaman kaybettirir. Son maddemiz müşteri iletişimi. En önemlisi. İlk siparişi aldıktan sonra müşteri memnuniyeti çok önemlidir. Müşteri mesajlarına hızlı yanıt verin ve onların memnun ayrılmasını sağlayın. Memnun müşterilerden gelen olumlu yorumlar sayesinde mağazanız daha oturaklı hale gelir ve düzenli sipariş almaya başlarsınız. Arkadaşlar bugün Amazon'da ilk siparişi almanın beş etkili yolunu anlattım. Doğru ürün seçimi, rekabetçi fiyatlandırma, teslimat süresini güncelleme ve rekabetçi satıcıları analiz etme ve müşteri memnuniyeti. Eğer bu adımları uygularsanız ilk siparişinizi hızlıca alabilirsiniz. Eğer bu süreçte bir danışmana ihtiyaç duyuyorsanız M Z N Danışmanlık olarak yanınızdayız. Profilimizdeki diğer videoları veyahut da herhangi bir sormak istediğiniz bir soru varsa açıklamadaki iletişim numaralarımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.